Öyle bir oyun hayal edin ki yanlış yerleştirilmiş bir sazan balığı tüm uygarlığınızı boğabilir ya da sarhoşken elflerle yaptığınız bir kavga diplomatik olarak sizi hiç tahmin etmediğiniz sonuçlara götürebilir. Her şeyin olabilecek en beklenmedik şekillerde yanlış gittiği efsanevi bir Dwarf Fortress destanı olan Boatmurdered'a hoş geldiniz. Hemen kısaca Dwarf Fortress nedir ondan bahsedeyim. Dwarf Fortress benzersiz derinliğe sahip bir koloni yönetimi oyunudur diyebiliriz. Bu kadar derin oyunları tek cümleyle anlatmak zor. Bu açıdan en genel haliyle tanımladığımı belirteyim. Geliştirilme sürecinin uzunluğundan tutun, müzede saklanan kaynak kodlarına kadar her şeyiyle oyun tarihinde önemli yer tutan bu oyunun kendisini anlatmayı planlamıştım zaten videomda. Fakat araştırma yaparken denk geldiğim bu hikayeyi size özetlemenin oyunun neden efsane olduğunu anlamanızda daha etkili olacağına karar verdim açıkçası. Lafı daha fazla uzatmadan, ki pek yapabildiğim bir şey de değil bu, hikaye ile ilgili bilgi vereyim. Dwarf Fortress oyunu 2006 yılında pre-alpha olarak çıkış yaptıktan sonra hızla kendine bir takipçi kitlesi kazandı. O zamanlar forumlar üzerinden oyunun geliştirilmesine destek veren sadık bir oyuncu kitlesi vardı. 2007 yılında Something Awful forumlarından bir grup oyuncu bir deneme başlattılar. Bir halef oyunu. Yani her bir oyuncu Boatmurdered Cüce Kalesi'ni oyun içi bir yıl boyunca kontrol edecek ve save dosyasını devredecekti. Dwarf Fortress'ın en ünlü hikayelerinden biri olan Boatmurdered hikayesi işte bu şekilde ortaya çıktı. Küçük bir spoiler vereyim. Liderlerin değişimi korkunç kararlar alınmasına ve trajikomik bir kaos oluşmasına sebep olacaktı. Bölüm 1. Çılgınlık başlıyor. Boatmurdered'ın ilk hükümdarının büyük planları vardı. Ama maalesef bu planları basiretsizce uyguladı. Kaleyi dışa doğru genişletmek için yapılan yanlış bir girişim tedbirsizlikle birleşince yakındaki bir fil sürüsünü kışkırttı. Öfkeli ve bölgesine düşkün bu devasa hayvanlar korkunç bir hızla saldırdı. Sonrası cüce uzuvları kızıl lekeli taşlardan oluşan grotesk bir duvar halısını andırıyordu. Bu böylesine dizginlenemez bir doğayla karşı karşıya kalan cücelerin kırılganlığının korkunç bir kanıtıydı. Boatmurdered'da hayat pamuk ipliğine bağlıydı. Derme çatma yapılar yıkılmanın eşiğine gelmiş, su kaynakları azalmış ve kaliteli alkol eksikliği cüceleri sürekli bir hoşnutsuz söylenme durumuna sokmuştu. Kayıp çoraplar, yıkanmamış kupalar ve özellikle çirkin heykeller yüzünden kavgalar patlak veriyordu. Bölüm 2. İşler daha da tuhaflaşıyor. Yeni bir lider ortaya çıktı. Ateşli ve tehlikeli bir tutkusu olan bir cüce. Magma tutkusu. Altlarındaki topraktan akan erimiş güçten yararlanma arzusu iyi niyetliydi. Ancak mühendislik kavramları konusundaki bilgisi bu niyeti destekleyecek kadar yüksek değildi. Özensiz kanalizasyon ve kötü tasarlanmış yapılar yaşam alanlarını delen magma nehirlerinin alev almasına yol açtı. Özenle oyulmuş konutları kavurucu taş mezarlara dönüşürken dehşete kapılmış cüceler kaçmaya çalışıyorlardı.
Boatmurdered'ın sosyal hayatının kalbi olan tavernalar sürekli olarak bağırış çağırış sesleri, kırılan mobilyalar ve şüphe uyandıracak kadar yaratıcı hakaretlerle doluydu. Sonra kibirli tavırları ve en iyi cüce peynirleri için cüretkar talepleriyle elfler geldi. Yumruklar ve hakaretler havada uçuşurken gerilim patladı ve sonunda hem cüceler hem de elfler vücutlarında yeni çürükler ve birbirlerinden keskin bir nefretle ayrıldılar. Tam da Boatmurdered daha fazla çözülemez gibi görünürken sıradan bir cüce dolunayın altında öfkeli dev bir deveye dönüştü. Kederli çığlıklarının yerini artık gırtlaktan gelen hırıltılar almıştı. Her ısırıkta kaos patlak veriyor, laneti yayılıyor ve ardında şaşkın, kısmen kürklü cücelerden oluşan bir iz bırakıyordu. Bu çılgınlığın ortasında bir vampir kaleye sızdı. Uysal bir göçmen kılığında cazibesini ve kutsal olmayan güçlerini kullanarak rütbelerini yükseltti ve sonunda bu masum kalenin başkanı oldu. Bu arada yanlış yönlendirilmiş bir hükümdar güç için umutsuz bir çabayla ya da belki acımasız kaos tarafından delirtilerek şeytani bir aleme girmeye çalıştı. Beceriksiz ritüeller, pervasız kazılar, dünyalar arasında bir yarık açarak zaten sallantıda olan bu uygarlığın üzerine tarifsiz dehşetler saldı. Bölüm 3. Destansı Çöküş ve Miras. Boatmurdered, dış tehditlere ve kendi iç şeytanlarına karşı mücadele ederken zararsız gibi görünen bir sazan su kaynağına girmenin bir yolunu buldu. Hastalık kötü bir koku gibi yayıldı. Cücelerin gücünü tüketti ve onları kendilerini savunamaz bir hale getirdi. Hikayenin sonu trajikomik bir gösteriydi. Goblin orduları aceleyle inşa edilmiş savunmaları kırdı, öfkeli filler yollarına çıkan her şeyi çiğnedi ve şeytani varlıklar koridorlarda kol gezdi. Hastalık ve umutsuzluk yüzünden zayıf düşen cüceler yenik düştü. Kaleleri kaotik bir savaş alanına, ardından da bir mezara dönüştü. Hırsın, kötü şansın ve Dwarf Fortress dünyasındaki varoluşun saçmalığının bir anıtı. Yine de Boatmurdered efsanesi yaşamaya devam ediyor. Simülasyon diyarının dört bir yanındaki tavernalarda neşe ve huşu karışımıyla fısıldanan bir hikaye. Topluluk bu hikayeye büyük değer veriyor ve oyunun kendisi de bu destansı felakete ince göndermelerde bulunuyor. Boatmurdered, başarısızlığın derinliklerinde bile her zaman öğrenilecek ve hatta gülünecek bir şeyler olduğunun kanıtı olarak yerini koruyor. Boatmurdered hikayesini baştan sona okuyabileceğiniz linki açıklamaya bırakıyorum. Dwarf Fortress oyununun çok eski bir versiyonunda oynanmış bu hikaye, oyunda yaşayabileceklerinizin ve oyunun derinliğinin sadece ufak bir kısmını resmediyor. Bu arada hikayeyi gözünüzde canlandırmanız için kullandığım görseller elbette ki oyun içi görseller falan değil. Yapay zeka ile oluşturuldular. Oyun içi ekran görüntüleri hikaye sayfasında paylaşılıyor. Fakat oyunla ilgili fikri olmayan izleyicilerimizi oyunun ilk halini gösteren bu metin bazlı görsellerle korkutmak istemediğimden hikayeyi bu şekilde sunmayı seçtim.
Bilgisayar oyunlarının kimileri tarafından yalnızca görsellikleriyle değerlendirildiği günümüzde Dwarf Fortress gibi içerik derinliğiyle de efsane olmuş bir oyunu tecrübe etmeniz güzel bir çeşitlilik sağlayacaktır diye düşünüyorum.